Merhaba değerli öğrencilerim. Size bugün paragraf sözlüğü, yani paragrafta karşımıza çıkan kelimelerin anlamlarından bahsedeceğim. Absürt saçma demektir arkadaşlar. Adaptasyon uyarlama demektir. Ağdalı dil bilinmeyen kelimelerden, anlaşılması güç sözlerden oluşan dil demektir. Aksan bir ülkenin insanlarına veya bir çevreye özgü söyleyiş özelliği demektir. Albeni çekicilik demektir. Alegori bir düşünceyi, davranışı ya da eylemi daha kolay kavratabilmek için onu yerine tutabilecek simgelerle, simgesel sözlerle, benzetmelerle göz önünde canlandırmak demektir. Yani alegorik anlatım deriz buna. Anekdot, kısa, özlü bir anlatımı olan, ince, anlamlı, genellikle güldürücü öykülere verilen isimdir. Anonim, yazarı bilinmeyen veya anılmayan eserlere verilendir, addır. Antoloji seçki demektir. Armoni, ahenk, uyum demektir arkadaşlar. Devam edelim. Bağlam, dil bilimi. Bir dil birimi çevreleyen, ondan önce veya sonra gelen, birçok durumda söz konusu birimi etkileyen, onun anlamını, değerini belirleyen birim veya birimler bütünü demektir. Bağlam, o yani kelime o bağlamda, o ortamda ne anlama geliyor şeklinde ifade edebiliriz. Bağnaz, bir düşünceye, bir inanışa aşırı ölçüde bağlanıp ondan başka bir düşünce ve inanışı kabul etmeyen mutasip fanatik anlamındadır. Bakış açısı bir olay, konu veya düşünce incelenirken izlenen belirli yön, görüş açısıdır. Basma kalıpçılık, bayağılılıktır, yineleme, yinelene yinelene orta malı durumuna gelmiştir. Tazeliğini yitirmiştir. Kalıp sözleri anlatımda kullanılmaktadır. Klişe sözler basma kalıpçılık olarak ifade edilebilir. Beylik düşünce, hiçbir özgünlüğü olamayan, herkesçe söylene gelen orta malı düşüncedir. Biçem, bir yazının anlatım tarzı ve dilidir. Yazarın anlatımını, tekniğini, söyleyiş biçimini, seçtiği yöntemi, sözcük seçimi, cümle kurgusu, biçimini yani üslubunu oluşturur arkadaşlar. Biçim, şekil edebiyat yapıtlarının dış görünüşüdür biçim. Birinci kişili anlatım, roman, öykü, anlatı gibi kurmacı türlerde hem olayın içinde yer alan, bunların kahramanı olan hem de bu olayları anlatan kişidir arkadaşlar. Bu hem yarını düşünmeden günü gününe tasasız, derbeder bir yaşayışı olan kimse ya da topluluktur arkadaşlar. Çağrışım, sözcüklerin, düşüncelerin, hayallerin aralarında bulunan benzerlik, birlik, yakınlık ya da karşıtlık gibi Bağıntılarla birbirlerine hatıra getirmesi, anımsatmasıdır arkadaşlar. Çala kalem, gelişigüzel durmadan yazmak demektir arkadaşlar. Çapaklı dil, anlaşılması zor dil anlamındadır. Çetrefilli, karışık ve anlaşılması zor olan anlamındadır. Çıkarım, bir cümledeki doğru, yanlış ve gerçeklerden yola çıkararak başka doğruları çıkarma işidir. Demek ki, gösteriyor ki gibi ifadeler kullanılır arkadaşlar. Dağarcık, bir müzik toplumunun veya sanatçının hazırlamış olduğu parçalar, repertuar, bellek anlamındadır. Deforme, biçimi kalıbı bozulmuş. Devinim, hareket, hareket halinde olmak. Didaktik, öğretici demektir. Doğaçlama, birdenbire düşünmeden içine doğduğu gibi, doğaçtan, irticalen, yazılı metni olmayan, kararlaştırılmış taslağı yerine zamanına göre oyuncular tarafından sahnede yakıştırılan sözlerle tamamlanan oyun tuluattır. Yani doğaçlama oynanmıştır. O anda bir metni yoktur arkadaşlar. Dramatik, sahne oyununa özgü olan, içinde gerilim, çatışma, olaylar bulunan, insan ilişkileriyle gelişen acıklı eserlerdir. Durağan, yerini değiştirmeyen, yerli, hareketsiz, sabit. Yerini değiştirme, sabit. Edebi, edebiyatla ilgili, edebiyata ilişkin yazınsal. Edim, yapılmış, gerçekleşmiş iş, fiil, insan davranışı. Editör, yayımcı, yazıları yeniden düzenleyerek yayıma hazırlayan kimse. Egzotizm, bir yapıtta uzak, yabancı ülkelerle ilgili olayları, kişileri, yöresel görüşleri yansıtma yabancılıktır. Eğreti, iyi yerleşmemiş, yerini bulamamış olan, uyumsuz, yakışmamış, empoze etmek, bir düşünceyi dayatmak. Eni konu, iyiden iyiye, oldukça, iyice anlamında. Entelektüel, aydın, epik, destanlı, kahramanlık ve yiğitlik üzerine yazılmış. Epope, destan, kahramanlık serüvenlerini anlatan uzun manzum öyküdür. Estetik, güzelliği, güzelliğin insan ruhundaki etkilerini inceleyip değerlendiren bilim ve bilgi dalıdır. Etik, töre bilimi, çeşitli meslek kolları arasında tarafların uygulaması veya kaçınması gereken davranışlar bütünü ahlaki, ahlakla ilgili anlamına gelir. Fantastik hayali, fantezi, sonsuz, sınırsız hayal, değişik heves, değişik beğeni, değişik düşünüş, folklor, halk bilimidir arkadaşlar. Gerekçe, sebep bildiren yargıya yer vermektir. Gıpta, imrenmektir. Güdümlü, güdülebilen, yönlendirilebilen, yönetilebilir, belirli plan veya yönde yürüten bir amacı, bir eğilimi yansıtan, gün aşırı bir gün ara ile, iki günde bir, gün aşırı bakın arkadaşlar, bir gün ara ile, iki günde bir. Göreceli, varlığı başka bir şeyin varlığına bağlı bulunan, mutlak olmayan, göreli, bağıntılı.
olan demektir. Hegemonya, bir devletin başka bir devlet üzerindeki siyasal üstünlüğü ve baskısıdır. Bir kişinin başka bir kişi üzerindeki üstünlüğü ve baskısıdır arkadaşlar. İçerik, bir yapıtın konusu ve temasıdır. İki, ikircikli, işkilli, kararsız anlamındadır. İleti, bir edebiyat yapıtında veya yaratısında sanatçının asıl anlatmak istediği temel düşüncedir. İmge, zihinde tasarlanan ve gerçekleşmesi özlenen şey hayaldir. İrdelemek, bir konunun incelenmesi ve eleştirilmesi gereken bütün yönlerini birer birer incelemek, araştırmaktır. İroni, kastettiğinin tersini söylemek, alaylamak, alaya almaktır. İşlev, bir nesne veya bir kişinin gördüğü iş, iş görme yetisi, görev, fonksiyondur. İvedi, acele, acil demektir. İzlek, temadır. İzlenim, bir durum veya olayın duyular yoluyla insan üzerine bıraktığı etki, intiba ve imajdır. Kalıcılık, zamanla değerini kaybetmeme, her dönemde etkisini devam ettirmektir. Kanıksama, çok tekrarlanma nedeniyle etkilenmez olmak, alışmak demektir. Kanımca, fikrimce, düşünceme göre, bence, klasik. Modayla değişmeyen, gelip geçici olmayan, üzerinden en az iki kuşak geçmesine rağmen değerini koruyandır. Evet. Kronik, süren, olayların birbiri ardına sırayla yazıldığı tarih, uzun süredir bir çözüm getirilememiş. Evet. Kurgu, edebi yapıtta yapı öğelerinin birleşimi, işi ve bunun gerçekleşmiş halidir. Roman, öykü, tiyatro bu gruptadır. Kurmaca, olmadığı halde varmış gibi tasarlanmış, kurgulanmıştır. Kurmaca gerçeklik, edebi yapıtta gerçekliğin yazarın yaratıcı gücü sayesinde dönüştüğü yeni bir gerçekliktir diyoruz arkadaşlar. Geldik L'ye, lirik duygusal demektir. M, mazmun, anlam, kavram. Divan edebiyatındaki bazı kavramlar dolaylı anlatmak için kullanılan nükteli ve sanatlı sözdür. Yani divan edebiyatında mazmunlar kullanılır arkadaşlar. İşte kaş oka, diş inciye, ondan sonra elma, yanak elmaya benzetilir. Bunlara mazmun diyoruz arkadaşlar. Mistik, gizemci, gizlemsel, mizahi, gülmece demektir. Monolog, kişinin kendi kendine konuşmasıdır. Motif, yan yana gelerek bir bezeme işini oluşturan ve kendi başlarına birer birlik olan öğelerden her biri, kendi başlarına konuya özellik kazandıran öğelerden her biri diyoruz. Nostalji, geçmişte kalan nostalji, geçmişte kalan güzelliklere olan özlem duygusu ve bu duygunun baskın bir duruma gelmesidir. Nesnel, bireyin duygu ve düşüncelerine dayanmayan, kişiden kişiye değişmeyen, kanıtlanabilen, yorumlanamayan yargılardır. Nükte, ince anlamlı, düşündürücü, güldürücü, şakalı sözlerdir. Öngörü, bir işin ilerisini kestirme veya bir işin nasıl bir yol alacağını önceden anlayabilmek ve ona göre davranmaktır. Önsezi, hiçbir belirti yokken bir şeyin olacağını sezmek, içine doğmak, altıncı his, öykünmek, taklit etmektir birisini. Öz, biçim içinde yer alan düşünsel içeriktir. Öz eleştiri, kişinin kendisine ait özellikleri eleştirmesidir. Özgünlük, orijinalliktir. Sanatçının dil ve anlatım açısından kimseye benzememesi, taklit etmemesidir. Özlülük, çok sözle anlatabilecek kavramları kısa bir şekilde anlatmaktır. Yani az sözle çok şey anlatmaktır. Atasözleri buna örnektir. Öznel, bireyin duygu ve düşüncelerine dayanan, kişiden kişiye değişen, kanıtlanabilen, bunlar kanıtlanabilir, kanıtlanamayan yargılardır. Evet, kanıtlanamayan yargılardır arkadaşlar. Devam edelim. Panorama genel görünümdür. Paradoks aykırı düşünce, çelişki anlamındadır arkadaşlar. Ritim, şiirde hecelerin vurgu, uzunluk, yükseklik gibi ses özelliklerinin, durakların düzenli bir biçimde yinelenmesinden doğan ses uyumudur. Salık vermek, tavsiye etmek, haber vermek. Salt, içinde yabancı öğe bulunmayan, mutlak, yalnızca, sadece anlamına gelir. Saptamak, tespit etmektir. Sav, ileri sürmektir. İddiadır, davadır, sayıltı özelliktir. Sayıp dökmek, cümleleri, yargıları ard arda sıralamaktır. Sıradanlık, bayağılık, basit, seçkin olmayan, genelin dışında çıkacak özellikleri olmayan anlamındadır. Söylem, söyleniş, söyleyiş, klişeleşmiş söz demektir. Tek düze, monoton, değişmeyen, düzenli ve aynı biçimde tekrarlanan eylemdir. Tema, asıl konu, temel motif, ana konu, öğretici veya edebi bir eserde işlenen konu, düşünce, görüştür. Terkip, birleşim, birleştirme, bir araya getirmedir. Tümden gelim, genelden öze doğru sıralamaktır. Tümevarım, özelden genele doğru sıralamaktır arkadaşlar. Ulusallık, ulusal, milli değerlerin ön plana çıkarıp buna göre hareket edilmesidir. Yadsımak, yaptığı bir işi, söylediği bir sözü, tanık olduğu bir şeyi yapmadığını, bilmediğini söylemek, inkar etmektir. Yakınma, sızlanmak, sızlanarak anlatmak, şikayet etmektir. Yalın kat tek yönlü olandır. Yaratı, özel yetenekle ortaya konan eser veya nesnedir. Yeğlemek, bir şeyi öbürüne göre daha üstün veya önemli saymak, tercih etmektir. Ben bunu yeğledim, ben bunu tercih ettim. Yerellik, mahalli özellikler göstermektir. Yetkin, gerekli olgunluğa erişmiş, olgun, kamil, mükemmeldir. Yineleme, tekrar etmektir arkadaşlar. Zihniyette anlayış anlamına gelir. Evet arkadaşlar. Bunlar da çok önemli paragraflarda karşımıza çıkıyor. Orada bir dil sürüşmem oldu. O yüzden onu tekrar edeyim. Nesnellik kanıtlanabilir arkadaşlar. Nesnel cümleler kanıtlanabilir ama özneller kanıtlanamaz. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuzda görüşürüz. Gerçekten video çekmek zor bir iş. Heyecanlanabiliyorsun. Böyle dilin sürüşebiliyor. Hepinize iyi günler diliyorum.